Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet. Bugün yeni sezonda dünya rekoru kıran çocukları izleyeceğiz arkadaşlar. İkiz gibi bir şeyler, böyle karşılıklı bilgisayarlara geçmişler. Pa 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 killleri alıyorlar, elli üç kill alıyorlar. İnanmıyorsunuz değil mi? Arkadaşlar bakın, videoyu ilerletmeyin. Sonuna kadar izleyin, yalan söylemiyorum. elli üç kill alıyorlar, dünya rekorunu kırıyorlar. Umarım bu videoya like atan herkes elli kill alır diyorum bir maçta. Hatta elli üç kill de geçer diyorum ve videoya like rekoru geliyor. Nasıl ama buralara müzik koy, müzik koymazsan çok komik durur. Yapma yani. Müzikli olacak buralar. Tıs tıp tıs tıp tıp tıp. Videodan önce de arkadaşlar yılbaşına özel kostümler geliyor değil mi? İçerik mağazasına. Evet, onları alırken sağ alttan içerik üreticilerinin destekle kısmına Samet Parlak yazmayı unutmayın. Bana çok büyük destek olmuş oluyorsunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. Öpüyorum, seviyorum sizleri. Yani gençler, yapmanız gereken Türkçe. Evet arkadaşlar, videomuza başlıyoruz.
I hit that guy. Oh yeah, I hit him eight white, Jesse.
Kanal gördüğünüz gibi bu ikili.
He's coming to you. What is this? Did you kill him?
Kanalın adını da söyleyeyim size.
I, I see one, I see one.
X iki Twins. Aa, bunun bir reklamı vardı, çikolata reklamı, onun gibi bir şey mi?
Oh, he's up there. He's fighting me, he's fighting me.
Tarafını seç, tarafını seç falan. Evet arkadaşlar, şu an bakın görüyorsunuz trio girmişler.
Dead.
Ve oyunda şu an seksen altı kişi yazıyor.
He's beneath me, he's beneath me, bro.
Hop hop, tactical'la vurdu.
He's healing, <laughs> he's choke splashing me. <laughs> X T Gamer three sixty!
Arkadaşlar bu oyuncular bir de turnuvada almışlar.
Hey, we got a stack, we should just drop forward and let's just go get a bounty and go.
Oha, bak dört puanda arkadaşlar, görüyorsunuz mu?
Grab a car and go. Who's that?
Turnuva maçı. Şu sesi birazcık kısacağım hafiften.
Is his name actually Tree? He's close. He's on you, bro.
Benim sesimi bastırmasın. Arkadaşlar analiz edelim.
Nice! Set up an ambush.
Sizce Mongraal, Benji, Menji daha mı iyi, bunlar mı daha iyi?
They're gonna come right to us. Close to us, close to us. Ready? Three, three, two, one, go.
Bakacağız şimdi.
I
Oo, eğime bak, yok etti. Bir şey diyeyim mi? Bu çocuklar da iyi oynuyor.
Dink the other, dink the other.
Ben, ben e, ilk defa izliyorum arkadaşlar bunları.
I'm in, cracked him.
Yani böyle hiç analiz etmedim ama bakacağım şu an.
Dead. One more. twenty-one. Beamed him, beamed him. One hit, one hit.
Eğimi falan bayağı iyi gençler.
Oh my god. I dropped to forty.
Bakın siz on üzerinden kaç puan veriyorsunuz? Yoruma yazın arkadaşlar.
I'm not kidding. I'm not kidding.
İzleyen herkes şu an yoruma yazsın. on üzerinden kaç veriyorsunuz?
Sand, sand. We get a shot at sand.
Ben eğimlerine on üzerinden sekiz veririm.
Everyone. Car. To our right.
Şu anki gördüğüm sekiz arkadaşlar.
Perfect.
Evet, kumun altından pusuyorlar. Evet.
Shoot it. Yep, three.
O mavi tactical bıraktı, yeşil pump aldı.
I dinked him. I hit him thirty-five.
Ben olsam tactical oynardım.
Coming. Play slow now. Play slow now. Play slow until
Evet bakalım.
they're fighting. They're fighting.
Abi bunlar ikizler. Arkadaşlar bunlar ikiz.
Yeah, yeah.
Evet evet, ikiz kardeşler. Harbiden ikiz kardeşler.
I cracked him. One hit, one hit, one hit.
Birinin adı Jordan, birinin adı Twist mi?
Nice. Another window.
X iki yazıyor çünkü.
One more, one more. Behind us.
Evet, yok ediyorlar bir takımı daha, evet aldılar.
Dead. Nice. Keep going, keep going. forty, boys.
Şu an toplamda on bir killleri var arkadaşlar.
forty. fifty maybe.
Bakalım ne yapacak orada, o doğru koydu. Evet, pump'ı şarjladı ama vuramadı. Hop, bir tane vuruyor, yok ediyor.
Yeah, I see him. I see Team is on the roof.
Evet arkadaşlar, inanılmaz iyi oynuyorlar.
Another team, another team. There's a guy on the roof.
Bu arada hala bilmeyenler varsa arkadaşlar, yılbaşına özel çekiliş düzenliyoruz.
Oh, he's there, there, there. fifty, fifty. Cracked him. No, not cracked, not cracked.
Açıklamadan katılabilirsiniz çekilişimize.
Another, another, another.
Ne veriyoruz sizlere biliyor musunuz arkadaşlar? İki tane mekanik klavye. İlke Dağlar kardeşimiz yani Hozikman sizlere iki tane mekanik klavye veriyor.
Cracked him. I cracked him.
Benden de sizlere iki tane G B P tişörtü geliyor.
Coming, coming, coming. I'm here. Spraying him. thirty, sixty, ninety.
Üstüne üstünlük bitmiyor. on bin papel daha ekliyoruz bu çekilişimize.
They're fighting on top hill, fighting on top.
on kişi birden kazanabilecek arkadaşlar. Yani bin papel on tane, toplamda on bin papel kazanabileceksiniz.
They're up. They're still going up. They're still going up.
Çekilişe katılmak için aşağıdaki linkten katılabilirsiniz.
I'm fighting it.
Kanallarımıza abone olmanız ve Instagram'dan takip etmeniz yeterli.
One's there.
Videoyu da beğenin gençler, yani bir beğeninizi alırız yani. Bizler o kadar çekiliş yapıyoruz.
Oh, on me.
Güzel şeyler veriyoruz. Daha da fazla vereceğiz zaten. Biliyorsunuz sürekli çekiliş yapıyoruz.
seventy white, seventy white, bro. He rifted me. He just, he's dead though. What the fuck?
Arkadaşlar şöyle bir yüz elli bin abonemiz olsa da efsane bir çekiliş daha yapsam size ya. Hatırlıyorsanız yüz binde on beş bin T L'lik çekiliş yapmıştım. Yine bir yüz elli binde de bir beş on bin liralık ekipman dağıtabilirim size arkadaşlar, ha, iyi olur.
thirty. White, fifty white on the other one.
Kardeşlerimiz var. Bazı kardeşlerimiz ekipmanları olmuyor mesela.
I'm getting beamed.
İyi oynayamıyor. İnşallah ekipmanlarını tamamlayıp daha iyi oynarsınız arkadaşlar. Sokağa çıkamayınca oynayamıyor. Aa nereye? Arkadaşlar pro takım. Bu öldürdükleri oyuncular da prolar.
Nice, nice, nice. No, no, just, just come here, come here, come here. We can
N R G dediğim Benji'nin takımı. Hiç fake değilse o adam çok iyi oyuncu arkadaşlar, öldürdük kişiler.
got a wall. I'm getting beamed, bro. I gotta heal, I gotta heal, I gotta heal.
Oha. Hop kafaya vurdu yüzüm. Oy, bunlar nasıl oyuncu? Arkadaşlar like atan herkes böyle oynasın. Ben diyorum. Like atan herkes böyle oynar inşallah diyorum.
Back. I got his back wall, I got his back wall.
Bak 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 bak, eğime bak, edite bak.
I'm seventy, seventy.
Adam çok iyi.
Nice, good job.
yirmi yedi killleri var arkadaşlar. otuz iki kişi kalmış oyunda.
I'm gonna pump them. They're in the water, they're in the water.
Evet arkadaşlar, bu taktiği de biliyorsunuz değil mi? Bounce pad artı zıplatan top sizleri iki üç kat daha ileriye atar.
They're up, they're up.
Bunları deneyin, çalışın, yapın yani.
Above, above, on me, on me.
Hop bir tane vurdu, canı azalt. İyi oldu var ya, eğim kaçırmıyor.
Hit him one, one, one at twelve, bro.
Eğimi harbiden bayağı, editlere bak. Uf.
I boxed him, I boxed him.
Arkadaşlar bu adamlar iyi iyi. Aa, bir tane eğim kaçırdı. Nazar değdirdim yine, yemin ediyorum var ya. Nazarım değdi yani. Ama bu adamlar harbi iyiymiş ya. Ben hani ilk başta dedim ki normal maçta falan mı yapıyorlar, yok.
Telefonlarına yanlışlıkla zarar verenlerin yüzde otuz sekizi telefonlarını elinden düşürüp kırıyor.
İzleyeceğim lan, reklam neymiş?
Juno'yu indir, telefon ekranını anında sigortala.
Juno oyun mu? Reklam mı? Abi hiç etkilemedi beni. Böyle reklam mı Juno? Böyle reklam olmaz. Yani beni etkilemesi lazım, indirmem lazım. Bak reklam nasıl olur? Bak arkadaşlar şimdi reklamı izleyin. Evet arkadaşlar, efsane bir oyuncu mu olmak istiyorsunuz? Fortnite sivitlerimizden, Fortnite tişörtlerimizden almayı unutmayın. Eğer alırsanız şampiyonluk ligine ulaşabilirsiniz. Fortnite'da efsane bir oyuncu olabilirsiniz. Nasıl alacaksınız? samet parlak nokta com nokta tr'den. Evet şu an herkes aldı, stoklar bitti arkadaşlar. Zaten çok az stok kalmıştı. <laughs> Güzel oldu mu sizce? Devam edelim video. <laughs> Reklam böyle olur yani. <laughs> Devam ki.
Another team, it's another team, it's another team, I think. Nice. One more. fifty. One hit, nice.
elli, elli.
There's more people here, I think. Impulse, impulse.
Arkadaşlar harbiden bak.
Here, here, he's here, he's here.
Sivitleri alıyorsunuz ya, yorumlarınız beni çok mutlu ediyor.
They're in here, bro.
Herkes çok beğendi.
Nice.
Yani Yorumlarınızı okuyorum, mesajlarınızı okuyorum.
Shake.
Zaten hikayemde paylaşıyorum alanları.
Get on them. I'm coming, I'm impulsing, bro.
Daha ilerinde yapacağız inşallah arkadaşlar. Kaliteli yaptığımı söylemiştim ben size.
one hundred, one hundred, dead.
Zaten alanlar memnun.
Teammate died, teammate died.
Görüyorsunuz yorumları da.
forty meters, right there, right there, right there.
Sizin için daha ileride gelecek işte.
Where, bro?
G B P ürünleri yakında çıkıyor arkadaşlar.
I'm impulsing,
Onu da haber vereyim buradan.
one hundred in my box. One hit. one hundred. Dead. Beamed him, beamed him. One hit, one hit.
Sizin için daha ileri gelecek arkadaşlar.
Dynamo, literally one.
Dedim ben, G B P efsane bir takım olacak.
On me, on me.
G B P takımı efsane olacak.
Up, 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 up. There's one, bro. Oh, I killed him. Oh, that's it? Bro, I got a purple charge.
Zaten şu an efsane de daha da iyi olacak arkadaşlar.
The lobby's man.
Her geçen gün gelişiyoruz sizlerin sayesinde.
Is he hitting?
Desteklerinizi bırakmayın bize. Anladınız mı? Sizler olmazsanız biz hiçiz arkadaşlar.
thirty?
Anladın mı? Benim hiçbir değerim yok. Sizler desteklediğiniz sürece biz buradayız.
I'm back shocking on them.
Anladınız mı arkadaşlar? O yüzden değerinizi iyi bilin.
one hundred, one eighty, dead, one dead.
Of be.
One more in there.
Of be.
You impulse I got sniped, I got sniped. I need help.
Adam efsane yok etti.
Get impulse on them, bro. Nice, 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 nice.
Sniper'la vuruyor.
I'm impulsing on them.
kırk killleri var şu an. Hop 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 da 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 da.
In my box. In my box. one fifty, he's cracked.
Pa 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 pa.
one eight, dead, dead, dead.
Oğlum yok etti. Ta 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 duvarını aldı. Hop çat dedi yok etti.
Above us, above me, above me.
Preg X.
Above now, above. Yeah. I'm in his box.
Hop biri daha geliyor.
Ding.
Son üyesi trionun.
Bro, he's so low. He's so low above. I'm dead, I'm dead, no.
Aa biri öldü. Hop arkadaşı kurtardı.
Got him, got him, dead, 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 dead. I'm resing, I'm gonna res, I'm gonna res.
Kurtarıyor hemen. Kaldırdı onu.
You wanna kill these guys?
kırk dört killleri var. Bir takıma daha rushlıyorlar. Abi herkes rushlıyorlar. Bu ne? Of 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 of. A R ile bir canını bıraktı.
Okay, okay, okay.
Hemen A R mermisini yeniledi.
Yeah, go, go, go.
Zıplatan topla içine giriyor. Hop tak dedi, nokladı. Öbüründe canı azdı. Ah vuramadı, vurdu.
forty? He went up, he went up.
Şimdi bitirip canlarını fullleyecek. Evet canını fullledi. kırk altı kill arkadaşlar. Bakın ben size demiştim gerçek diye.
Nice, nice, nice. Keep going, keep going.
Oba turnuvada. Turnuvada kırk yedi kill.
Where? In the builds? In the builds? I'm with you, I'm with you.
Çok böyle içeri girecek. Bak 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 zıplatan topla arkadaşlar, taktiği görüyor musunuz? Oo iki kişi var.
Jump in. Oh, thirty, knocked one, knocked one. Nice. Go left. Behind, behind.
Ha canları az, arkadan da biri sıkıyor.
The two teams. Get out, get out, get out. That's two teams.
Oo çok sıkıştı. Hemen kaçıyor.
They're, they're topping out. thirty on him.
Evet canını doldurdu. kırk altı vuruyor.
I'm killing a guy on me.
Duvarını aldı. Hop oy.
I hit him a hundred twenty. hundred twenty.
Baksana adamlar da çok iyi vuruyor. Ama yok etti.
Spray them, spray them, bro. I'm bouncing.
Evet kaç killleri var? kırk dokuz kill. kırk dokuz kill arkadaşlar, sona doğru geliyoruz.
Trying, trying. thirty. One's coming out from Storm.
Evet sıkıyor. A R ile yok etti şu an.
Box.
kırk dokuz, elli bir, elli iki, elli üç. Dur abi. elli ikiyi gördüm orada ben. Bakayım elli iki mi elli üç mü? Adamlar ne oynadı be. elli üç yazıyor bak başlıkta, elli üç yazıyor. elli üç kill. Umarım izlerken eğlenmişsinizdir. Daha fazla dünya rekorları istiyorsanız araştırırız arkadaşlar. Daha fazla dünya rekorlarını sizlerle beraber analiz edebiliriz. Sizce bu oyuncular on üzerinden kaç veriyorsunuz? Ben on üzerinden dokuz veriyorum arkadaşlar. Bayağı iyilerdi. on üzerinden on neden vermiyorum? on imkansız yani. on, on benden almak kolay değil. Onu anca kalbimi çalan alabilir. Neyse arkadaşlar, buradan kanalıma abone olabilirsiniz. Buradan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.